on iki Ocak iki bin bir İngiliz Milli Futbol Takımı tarihinde ilk kez yabancı teknik direktörle anlaştı. İsveçli futbol adamı Sven-Goran Eriksson, Lazio'daki görevinden istifa ettikten on iki gün sonra İngiliz milli takımındaki görevine başladı. İngiliz milli takımı tarihindeki ilk yabancı teknik direktör olan Eriksson, iki bin iki Dünya Kupası finallerine kalmak için göreve getirildi. İngiltere milli takımı iki bin Avrupa Futbol Şampiyonası'nda gruplardan çıkamamış ve Kevin Keegan'la yollarını ayırmıştı. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında teknik direktörlüğe başlayan ve o güne kadar hiç milli takım çalıştırmayan Eriksson, Göteborg, Roma, Fiorentina ve Benfica gibi takımlarda görev almış ama en büyük başarısını bin dokuz yüz doksan yedi iki bin yılları arasında çalıştırdığı Lazio ile elde etmişti. Eriksson, Lazio ile iki yıl içinde UEFA Kupası, UEFA Süper Kupası ve Kupa Galipleri Kupası'nı kazanmış ve bu kupa başarıları kendisine İngiltere milli takımının kapısını açmıştı. on iki Ocak iki bin dokuz Milli basketbolcumuz Mehmet Okur N B A tarihine geçti. Mehmet Okur, Utah Jazz'in sahasında Indiana Pacers'ı yüz yirmi yüz on üç yendiği maçta Utah Jazz forması altında Indiana Pacers potasına kırk üç sayı bırakarak N B A'deki kariyer rekorunu kırdı. Hem Jazz tarihinde kırk sayıyı aşan ilk pivot, hem de bin dokuz yüz seksen altı seksen yedi sezonundan bu yana kırk üç sayı atan ikinci basketbolcu oldu. Okur'un bu başarısına ulaşan diğer Jazz oyuncusu, N B A tarihinin en iyi elli oyuncusundan biri olan Karl Malone'du. Mehmet Okur daha önce kariyerinin en yüksek sayısını on beş Ocak iki bin yedi tarihinde Washington Wizards'a otuz sekiz sayı atarak elde etmişti. on iki Ocak iki bin dokuz Türkiye Futbol Federasyonu iki bin sekiz yılı Dünya Fair Play ödülünü aldı. Uluslararası Futbol Federasyonları Birliği FIFA, iki bin sekiz yılı Dünya Fair Play ödülünü Ermenistan'la başkent Erivan'da dostane bir havada yapılan milli maç nedeniyle Türkiye Futbol Federasyonu'na verdi. iki bin on yılında Güney Afrika'da yapılacak olan Dünya Kupası için oynanan elemelerde Türkiye ve Ermenistan aynı grupta bulunuyordu ve bu maçın iki ülke arasındaki gerginliğin aşılması ve politik ilişkilerin de geliştirilmesi için çok yararlı olacağı düşünülüyordu. Dönemin Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, bu maçı izlemek için başkent Erivan'a gitmiş, altı Eylül iki bin sekiz tarihinde Gül ve Ermenistan Cumhurbaşkanı Sarkisyan bu tarihi maçı birlikte seyretmişlerdi. Bu karşılaşma sporun insanları birleştirdiğini ve engelleri kaldırdığını bir defa daha göstermesi açısından da dikkat çekmişti. on iki Ocak iki bin on iki Göksu Üçtaş artistik jimnastik dalında tarihe geçti. Milli jimnastikçimiz Göksu Üçtaş, iki bin on iki Londra Olimpiyat Oyunlarına katılma hakkı elde ederek Türkiye'yi tarihinde ilk kez artistik jimnastik dalında temsil etmeye hak kazandı. Göksu Üçtaş, ilk olarak Ekim iki bin on bir tarihinde Japonya'da düzenlenen Dünya Jimnastik Şampiyonası'na katıldı ve ikinci Olimpiyat eleme turnuvasında mücadele etmeye hak kazandı. Milli jimnastikçi doksan altı sporcunun mücadele ettiği elemelerde turnuva yirmi üçüncüsü oldu. Üçtaş böylece Türkiye'yi ilk kez artistik jimnastik dalında olimpiyatlarda temsil etme hakkını elde ederek tarihe geçti. on iki Ocak iki bin on iki Dwight Howard'dan N B A serbest atış rekoru. bin dokuz yüz altmış ikide Wilt Chamberlain'ın kırdığı otuz dört serbest atış kullanma rekoru Dwight Howard tarafından kırıldı. Orlando Magic'in Golden State Warriors'ı yüz on dokuz yüz yedi yendiği maçta otuz dokuz serbest atış kullanan Howard, elli yıllık rekoru da kırmış oldu. Howard, kullandığı otuz dokuz serbest atışın yirmi birini sayıya çevirdi.